Merhabalar. Sorumuzda soru işaretimizin olduğu yere seçeneklerden hangi şeklin geleceğini soruyor. Şimdi bize bir tablo verilmiş. Bu tabloda rengarenk kareler, üçgenler, yıldızlar var. Ve her bir iki şekil bir şekli ifade ediyor burada gördüğünüz üzere. Şimdi sorumuzdan başlayalım. Bizde sorumuzda ilk önce ne var? Kırmızı bir üçgenimiz var. Kırmızı üçgenler de burada. Yanında ne var? Mavi kare. Bizim sorumuzda da var mı? Var. Peki kırmızı üçgen, mavi kare neyi ifade ediyor? Kırmızı kareyi. Şimdi biz bu iki şeklimizin yerine bu kırmızı olan kareyi koyduğumuz zaman tekrardan tablodan kırmızı arıyoruz. Burada var, burada var. Peki yanına ne gelecek bizim kırmızı olan karemizin yanına? Mavi üçgen lazım. Burada yıldız, bu değil. Evet, bu şekilde. Kırmızı karemiz, mavi üçgenimiz, bu ikisi de mavi yıldızımızı ifade ediyormuş. Demek ki bu sefer de buraya mavi yıldızı koyacağız. Mavi yıldızla yeşil neyi ifade ediyorsa cevap seçeneğimiz de o olacak. Tabloya tekrar baktığımızda neydi? Mavi bulunan yıldızımız nerede? Burada. Başka var mı? Yok. Mavi yıldız yanında ne var? Yeşil. Bizim sorumuzda da yeşil var. Demek ki mavi yıldız ve yeşil daire neyi ifade ediyormuş? Sarı kareyi ifade ediyormuş. Bu da cevap seçeneklerinde ikinci şıkta var. Doğru cevabımız iki.